Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle tavukları yemini aldım. Babam da koyunları yemini aldı. Yavaş yavaş önden çıktı. Hem tavukları çıkartacağız. Sonra koyunlarımızı bakacağız. Babam ineğe bakmış, yemini vermiş. E, alacayı da salıvermiş. Anasını emiyor. Buradaki civcivlerimizi de çıkardım. Dolu dolu yine güzel bir köy hayatı videosuna başlıyoruz. Şu an saat yedi buçuk. Sabahı yedi buçuk. Bizi sabah izleyenlere günaydın. Akşam izleyenlere de hayırlı akşamlar diyelim. Ee, videomuza başlıyoruz dostlar. Şimdi yukarı koyunlarımızın yanına çıkalım. Tavuklarımızı çıkartalım. E, tonimizi falan da doyuralım. Bugün dolu dolu işler bizi bekliyor. Daha sonra da üç dönüm olan yerimize e, gazık ayarlayacağız. Ondan sonra tavuk teli çekeceğiz. Tavuk, e, istediğimiz gibi koyunlarımızı oraya salabilelim diye. Bakalım e, kaç günde bitireceğiz. Nasıl ilerleyecek? Hadi hep beraber bu işlerimize başlayalım dostlar. Sabah bahçeyi sulayayım biraz değil mi baba? Çünkü ya sabah serinliğinde sulayacaksın.
İki gündür diyor. Aslında akşamdan sulayacağız da dün akşam yarışamadık yakalarda.
Ee, dostlar
Ofur mofur yaparken.
aynen bizim buralarda şimdi güneş yeni yeni vurmaya başladı. Daha çiğ yerde çiğ var. Bir üst tarafta yok ama koyunları çıkaracağımız yerde yok. Çünkü oraya güneş daha erken vuruyor. Neyse babam bunları güzel güzel sulasın böyle. Soluk soluğa kaldım ya. Bizim burası bayağı yama. Haydi. Haydi gençler. <laughs> Allah herkes geliyor. Evden atık yemekleri döküyordum önce de. Şimdi diğer yemi de oraya uluk koyacağım bir tane. Uluğa dökeceğim arkadaşlar. Maşallah diğer tavukları da buraya, ferikleri buraya götürünce burası oho daha iyi olacak. Gel gel gel. Sese geliyor arkadaşlar, gözü görmüyor. Bir şekilde karnını doyuracak. Bak bak bak. Valla suya, <laughs> suya gitti la. Heh. Neyse, yanlış ama suya gitmişken suyu da gördü. Gözü görmeyen gazımız arkadaşlar, bakın. Neyse şunu daha fazla bekletmeyin, yemlerini de dökelim. Evet, ev atıklarını yiyorsunuz. Şimdi sıra geldi asıl yemde. Asıl yem burada valla. Onu da size şuraya şöyle dökeceğim. Gazlar suya girip çıkıyorlar valla. Şunu şöyle dökebileceğiz mi bakalım? He. Peki arkadaşlar. Heh. Asıl yemi buraya döktük. Hepsi. Gel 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 gel. Hepsi yolluyoruz oraya. Vallahi böyle dökmek de iyi bir şey değildi arkadaşlar. Ee, birbirlerini sakatlayacaklar. Ama dışarı dökünce de bazıları ziyan oluyor. Neyse dışarıda dökeceğim şimdi de. En fazla gazları rahat yesin diye böyle döküyorum. Yerden toplu bir şekilde. Dur. Davul bakalım biraz.
Orası dur. Biraz kırıklık var. Ee, yavaş ilerliyor. Yemini şuraya dokuyordum. Suyu da var. Yine de onları içine gidiyor. Gel burada iyi gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Elimde yem var bak. Gel kızı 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 kızı. Benimkiler de burada. Dur bakalım. Elimde yem var ama şimdi bunu sevmemem lazım. Şuraya. Oo, samanı bayağı yemişiz. Biraz sam saman dökem. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar beni yiyecekler. <laughs> Vallahi dostlar uzun bir mücadeleden sonra yemlerini verdim. Bakın burada çuval samanımızı böyle çuvalı içine koydum, ince samanımızı. Güzel bir şekilde yemişler. Az bir samanımız kalmış. Ee, ondan sonra insana maşallah çok yakınlar. İnsandan kaçmıyorlar. En çok bu özelliklerini sevdim bunları da. Hani öyle e, diğer bizim koyunlar gibi değil. Bizim koyunlar insanı görünce eli de yem de olsa horra gidiyorlardı. Ama bunlar öyle değil. Maşallahları var. Bakın şöyle yemlerini döktüm. Güzel bir şekilde pıtır pıtır yiyorlar. Sizce yemlik nasıl olmuş? Şunlar e, fazla bir görev görmüyorlar arkadaşlar. Yine de e, bunda bak boştalar görüyorsunuz değil mi? Aşağı basmasın diye beş ondan çaktık. Bakın gayet de sağlam oldu. Yani inek bağlasak ineğe karşılayacak bir şekilde ama dar. Tam koyunlar için bir kere. Nasıl olmuş sizce, güzel mi? Bence babam bu işleri on numara yapıyor. Elinden de geliyor. Şöyle eski evimizdeki e, lavaboya giriş kapısıydı yani. Abdesthaneye. Bunu oradan söktük. Babam o şekilde değerlendirmiş. Arkasını tahtayla güçlendirmiş. E, <laughs> buradaki de eski evden söktük bunları. E, ne kadar şey yapsalar da yine tozu önleyorlar arkadaşlar. Şu üst taraf açık kaldı bir tek de. E, onun dışında her şey iyi, dört dörtlük bu şekilde. Evet, kümesi bu tarafından görünüşü de bu şekilde. Şimdi bakalım yumurta var mı? Şöyle gözlere bakalım. Şuraları da boşaltsam aslında. Şu an o kadar fazla ihtiyaç yok da ferikler büyüsün. Ondan sonra burayı da güzel bir, buralarda yok. Burada yok. He, şurada iki dört tane var dostlar. Bu tavuğumuz yatıyor. Sen niye yememiyorsun? iki dakika yemeyip gelseydik. Ee, bir tane şurada var. Kaç tane oluyor? iki, dört, beş, altı, altı. Şurada çok tavuk yattı. Ama yumurta yok. Tony, günaydın oğlum, nasılsın? Maymun oğluma bak be. Maşallah. <laughs> Çifte kalkıyor, çifte, al bakalım. Herkes kahvaltısını yapsın. Tony'nin kahvaltısı da böyle arkadaşlar. Güneş ne taraftan vuruyor da böyle? Böyle oluyor Tony'me bilmiyorum. Tony'min suyu da var. Bunu da karnını doyurmuş olduk. Bırak sinekleri. Heh. Sen doyur karnıya. Aferin oğluma. Bir tane misafir geldi Tony'ye de. Tony bunlara çok kızıyor. Tavuğa, <laughs> tavuğa bakıyor arkadaşlar. Şimdi biraz da bizim dinlenme zamanımız. Tony'ye afiyet olsun. Biz de balıklı gölümüze doğru gidelim yavaş yavaş. Şimdi burada biraz dinleneceğiz. Şurada kenarda oturan ben. Hem burası gölge arkadaşlar. Şöyle buranın mekanını da göstereyim. Şöyle ağaçları altında. Kamerayı da şöyle yavaş çevirmeye bakıyorum. Ee, balıklarımız burada. İnanın bunları izlemek çok zevkli oluyor. Bunlara da biraz yem atarız şimdi. Böyle buraya oturuyorum.
Böyle buranın içine gidiyorlar, geliyorlar. Ben de kenardan doğru bunları izliyorum. Değil mi çocuklar? <laughs> Herkes bunlara soğuk su olsun demiş. Dostlar bunlara bir soğuk su veriyoruz. Gün bazen iki bazen üç sefer üç saat boyunca mesela sabah, öğle, akşam şekli. Bazı sabah akşam o şekilde yapıyoruz. Yani bir şekilde bunları soğuk su, oksijen ihtiyacını karşılıyoruz. Ee, bakın hepsi de maşallah çok canlılar. Şöyle bir hareket yapınca hepsi de canavar gibiler. Sizlerden de bir maşallah alırız. Ee, ama buraya devir daim işini çözeceğiz yani kalıcı olarak. Arkadaşlar gazları toplantısı var. Biraz önce daha fazlaydım böyle. Onları da size çekmek istedim böyle. Aşırı şekilde birbirlerine uğraşıyorlar böyle. Gözü görmeyen gazı dövüyor bir tanesi. Gözü görmeyen gaz bir koydu ona. Ondan sonra o da kaçtı, boğacılama başladı. Bunlar da böyle buradalar bakın. <laughs> Gel. Gel. Ne oldu? Ha? Karnı doyan ayrılıyor. Kimi su içmeye gidiyor. Kimisi şöyle geziyor. Kimi güneşe yatıyor. Kimi gölgede eğleniyor. Kimisi sinek solucan peşine düşüyor arkadaşlar. Şu an burada vakit böyle bu şekilde geçiyor. <laughs> Allah hep saman yapmış yani. Hadi. Hadi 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 gidiyoruz. Hadi. Hadi yiyen çıksın. Hadi. Lokum var. <laughs> Bunun ismi neydin? Sütlaç mıydın? Haydi. Heh, kapılarını örtelim yine de tavuklar girip rezil etmesinler buraya. İyi. Heh. Haydi çocuklar. Haydi. Ondan içme. Ona gazlar girdiler. Onu dökeceğiz şimdi. Tekrardan dolduracağız. Heh. Evden yemek artımlıklarından yemesin diye de geç çıkardım arkadaşlar bunları. Kapısını açmadım hemen. He? He yedimiyor ya. Öyle artıkları yedimiyor. Bakın tavukları yanında takılıyorlar. Daha hiç ne tavuk görmüşler bunlar ne de büyük baş inek. İlk defa hepsinden burada tanışıyorlar arkadaşlar. <laughs> Haydi haydi. Bakın tavuklara nasıl çarpıyorlar. Ben size verdim be, onları yemeyin. Zaten bir şey kalmadı orada. He? Çabuk alıştınız buraya Mere ya. Vallahi. Arkadaşlar biraz otlatmaya çıkardım bakalım otlayacaklar mı? Sürekli buraya gelmek istiyorlar. Ee, ya da hocamızın koyunun yanına mı gelmek istiyorlar? Onu anlayamadım tam da. Ama sürekli buraya gelme bir eğilimleri var. Su mu içecek kuzum? Su biraz aşağıda kalıyor sağa göre de onu biraz daha yıkarız.
Dolduran mı sen onu? Ha? Su içecek misiniz siz? Aşağıdan içtiği zaman şimdi su. Neyse bunları da biraz otlatalım böyle. Tavuk teliyle bölülü olmuş olsaydık buraya kuyu verecektik. Keyfimize bakacaktık arkadaşlar. Hiç bağışlarında durmaya bile gerek yok. Şimdi yukarıdaki tel açık. Şuradaki komşumuzu bak arkadaşlar, şu taraftaki komşumuzu e, yarıya kadar tavuk teli var, biz çektik. Yerden sonrası yok. Oraya da çekeceğiz tekrardan. Arkadaşlar koyunlar güzel bir şekilde yayılıyorlar. Ben de şöyle e, çınar ağacının gölgesinde güzel bir şekilde oturuyorum. Biraz telefondan bir şeyler bakıyorum, şöyle videolar izliyorum. E, biraz da burada vakit geçiriyorum. Açık konuşmak gerekirse. Koyunları göstereceğim ama arka tarafa sağlam bir güneş vuruyor. E, onlar da tam güneşi anında otluyorlar yani. Güzel güzel orada otlasınlar. Yarım saat bir saat otlattıktan sonra. Bakın buraya da benim e, <laughs> benim arkadaşım gelmiş. Benim arkadaşım. Bundan beraber biz koyun bekleyeceğiz. Dostlar biz koyunumuzu bekleyelim burada. Arkadaşlar en iyisi ben bunları suya açıvereyim. Buraya suya geliyorlar bakayım. Bir tane suya geldi. Ee, diğerleri de şurada otlayalım. He? Neyden korkuyoruz? Bir şeyden korkmuşlar, hemen yanıma koştu arkadaşlar. <laughs> He? He, pat pat geçti değil mi yoldan? Bir şey geçince hemen yanıma koşuyorlar arkadaşlar. <laughs> Şöyle yatamam. Oh. <laughs> Hadi otlay bakalım, suyu doluyor bak. Su dolduruyorum size. Bak sıfıra kadar gelmiş. Oradan güzel güzel su içebiliyorlar. Bak arkadaşlar içine şöyle hortumu attık. Bunu doldurduk. Tam dolunca kapatıvereceğiz. Böyle e, bir de yatay yaptık ki buradan su içebilsinler böyle. Babam orada gölgede. Ben de şurada gölgede. Bak kedinin peşine gidiyorlar bak bak bak. Bak. Kızım çıkartalım seni, hadi gel. Hadi. Alacağız sabah anasını emdi. Hadi kızım gel gel gel. Gel zincir aldık gel. Gel kızım. Ha neyi bekliyorsun? Heh. Şimdi şurayı kapatalım. Güzel bir şekilde kapatabilirsek. Kapattık. Su mu içecek kızım? Arkadaşlar bunu da yukarı çıkaracağım şimdi. Yukarıda e, ağla işlerimiz falan var ya. Onları hallederken koyunlar oradayken bu da oğlağı da dolaşsın. Önce suya gitti. Su var mı? Babam suyu doldurmamış. Suyu var. Bu güzel güzel suyunu içsin. Ben de şu kapıları açayım. Onları ayarla. Bundan sonra doğru bunu çıkartalım. Da. Bunu emzirmemişim babam ya. Emzirmiş galiba. Abi sen nereye çıktı ya arkadaş ya? Misafirliğe mi geldi buraya? Arkadaşlar. Bu da daha eski eve çıkmış buraya. Gel. Gözü görmez gazımız.
Geç. Ha. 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 Korkuyor. Hadi yürü sen de. Git. Hadi yürü. Allah Allah. Arkadaşlar eve geldim şimdi. Bu oraya kaç tane hortum denediysem geri dönüşümü yapmaya.
Yapmıyor değil mi? Bakıyor sana.
Yukarıdan aşağı salıvarıncık geliyor.
Hı.
Böyle ağzından çekiyorum böyle suyu. Alt içine de taş koydum su boru yukarı kalkmasın diye. Oradan güldür güldür akıyor. Geri döndürüyorum. Biraz yama görünce şapta kesiyor suyu.
Ama aynı kalınlıkta olduğu için kesiyor.
İnce ince olsa kesem bilmiyorum.
İnce ince kesmez.
Büyük ihtimal oraya komple motor yapacağız. Arkadaşlar şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Bahçeden, tavuklardan. Bu da patatesimiz. Çıkardığımız patateslerden. Şöyle güzel bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrardan işlerimize devam edeceğiz. Koyunları ya fırına açık unuttum ama tavuklar girer mi oraya? Girsin ne olacak? Güzel. He? Bize afiyet olsun bakalım.
Olacak bozuk.
Arkadaşlar babamdan tel almaya gidiyoruz, tavuk teli. Ee, koyunlara yukarı üç dönüm yerimize çekeceğiz. Gitmişken şu motoru da alacağız. Gazık yapacağız ya. Motoru bileteceğiz. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Anne biz gidiyoruz. Kapıyı açayım mı? Örtme.
Evet evet.
Evet arkadaşlar çıktık yola gidiyoruz şimdi. Ee, birkaç yere soracağız. En uygun neresiyse oradan alacağız değil mi baba? Dün ben sordum, e, sekiz yüz T L dediler. Bazı yerde bin T L diyorlar. yedi yüz T L'yi bulabilirsek ne hala bize. <laughs> Vallahi çarşıya kadar gide gidesimiz var. Nazkon'da bize yakın olan yerde bulamazsak. E, hem gitmişken motor da biletiriz diyoruz. Gazık falan yaparken bayağı işimize yarayacak çünkü motor. Hava da bugün çok güzel. Bazı yerleri gölgeli. Tam bahçelerde çalışma havası değil mi baba?
Yavaş yavaş şişeyi görecek.
dokuzuncu yani dokuzuncu yarı, yarısı kış, yarısı yaz demişler. Şu an yaz olan bölümünü yaşıyoruz. Akşamları bayağı bir soğuk oluyor dostlar. Bakalım yola çıktık gidiyoruz. Ee, ya Bismillah ya nasip diyoruz. İnşallah e, şöyle uygun bir tel bulup işim, işimize yarayacak bir şekilde koyunlarımızı üç dönüm yere komple salarız. Biz de rahat ederiz. Beklemesi falan olmaz. Şöyle gökyüzü ne güzel masmavi. Arkadaşlar şimdi çarşının yolunu tuttuk. Zaten çarşı bize on beş kilometre. Burada en ucuz tel bin lira değil mi baba?
Öyle.
Burada bin lira, sekiz yüze veya yedi yüz T L'ye başka yerlerde de varmış. Birkaç yere bakalım, araştırıyoruz. Hem motoru bilettiriz arkadaşlar. Hem aradaki iki yüz üç yüz lira farkla da bir top fazladan tel almış oluruz. Çünkü dört top alacağız değil mi baba?
Hı hı. Beş hatta belki beş olacak.
Yani hatta beş, yani en azından bir top veya iki top daha uyguna. Daha oyun işi iyi abi ya. Arkadaşlar şöyle dört top tel aldık. bir, iki, üç, dört.
Müsaitse.
Aynen yeri müsait. Şöyle motor da aldık. Şey, e, motoru zincirini de yaptık. E, benzin hortumu da patlamış. Tam sekiz yüz elli lira para gitti arkadaşlar. Buna da bin T L.
Niye alıyorsun?
Şöyle azam de çekeyim.
Abi iki sene önceden vardı.
<laughs>
Kurban derdimiz hiç olmuyordu. kırk kırk beş kilo geliyordu. Ya kendimiz bakalım dedim. En iyisi. En iyisini, en iyisi.
Değil mi? Evet arkadaşlar, Kurtköy'de Özmen Nalbur. Genelde buradan alışveriş yapıyoruz. Aziz abim sağ olsun bize bayağı yardımcı oluyor bu konularda. <laughs> Arkadaşlar tellerimizi aldık geldik. Hepsi kerpiten falan aldık işte. Hepsi beş bin liraya yakın para tuttu. Hatta şu motoru da sayarsak bugünkü masrafımız altı bin lira. Ama motor baba baksana zincire. Vallahi zincir.
Kesmeye ki nadir.
Ebedi onu tele vurmamamız lazım. Dostlar şimdi ben kamerayı kapatayım.
Bizzat gibi vurmak çok önemli.
Şunları güzel bir şekilde boşaltıp oraya koyalım. Artık davarlarımız burada sere serpe gelecek değil mi baba? Ben de babama yardım edeyim. Kapıdan değil mi o?
Ha, aynen.
Arkadaşlar şimdi amcamları oraya geldik de.
Oradan alacak abi.
Şimdi e, amcaoğlunun evini geziyoruz. Köye ev yaptı o da. Şöyle bakalım. Artık köye ev yapılan evler de arkadaşlar şehir gibi yani. <laughs> Değil mi baba?
Aynen.
Burası.
Bura banyo iyi olmuş nadir burada baksana.
Oo. Bizim bizim şeyden baba bak. Ama bizimkinde şöyle desenler var. Banyo çok şahane olmuş. Çık bakalım baba, şöyle göstereyim orayı.
Kalorifer da güzel.
Oo.
Çok iyi olmuş.
Baba bak biz ondan yaptıracaktık, yaptırmadık. Duvara gömmeli yaptım işte. Osman Fatih güzel olmuş. Vallahi. Murat abi gibi arkadaşlar. Hmm, bakayım böyle buralarda.
Hadi.
Şu asmalı dolaplar güzel oluyor. Su değse de çürümeye. Banyo da çok güzel olmuş. Ha?
Bak aşağıda çiğ sökersek böyle yapacağız gel.
Nere?
Böyle bak.
Ha buraya da kodutmuş baba ya. İki tarafı da. Oo.
Bak bu, bu da iyi.
Burası da ayrı bir güzel olmuş. Şöyle kendimi de çekeyim. <laughs> Güzel güzel. Bu mutfak dolabını göremedim ben. He? Mutfak dolabını göremedim.
O gelecek ya.
He. Daha gelmedi değil mi?
Ha, o gelmedi. Mutfakta şurası işte değil mi? Nerede?
Aha, mutfak orası. Burası da ön taraf. Bak arkadaşlar oturma yeri burada biraz daha güzel. Neyse biz yavaş yavaş gidelim. Akvaryumla motor aldık, onu falan takarız. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Ee, oğlum her yeri davutmuş la. Ananın yanına yatmış ama her yerde davutmuş. Şimdi e, oğlumuzu yerine koyacağız. İneğimizi tekrardan çıkartacağız dostlar. Hay. Heh. Boynu oraya mı sıkıştık o zinciri? Nasıl becerdi onu arkadaşlar? Hadi oğlum. Hadi. Şişt, git. Hadi doğru yere sen. İneğimizi de salacağız şimdi. Emiyormuş gibi yapıyor.
Dostlar ben şunu bir ayıram. Koyunlar beni izliyorlar, yanıma geldiler arkadaşlar. Kümeste yatıyorlarmış da, yani yerlerinde yatıyorlarmış. Şöyle bir makine aldık. beş yüz elli T L'ye akvaryum oksijen e, yapsın diye dostlar. Şöyle şu taşa bağlayacağım. E, yerinden oynamasın diye. Bakayım balıklarımız da orada geziyorlar. Balıklarımıza güzel bir oksijen kaynağı yapacağız. Elimizden geldiği kadar. Ben yapam. Yaptıktan sonra sizlere de göstereyim. Arkadaşlar, e, biraz elektrikte sorun yaşadık ama sonunda şöyle bir sistem yaptık bakayım. Elektrik oradan doğru geliyor. Naylondan sarı olmalı değil mi? O içine su gitmesin diye. Yağmur yağdığı zaman.
Oraya mı?
He.
Oraya başka bir şey yapacağız sonra.
Şöyle bakayım. Oradan oksijen yapıyor. Oksijen işini de bu şekilde çözmüş olduk. Arkadaşlar hem çift süreceğiz hem yukarıda ağla atacağız. Hadi bugün yapacağız. Efendim çok büyük yangın varmış. Arkadaşlar yamının ortasında kaldık. Babama dedim ki baba benzin güydüm dedim. Her şey tamam dedi. Hepsini hallettim dedi. <laughs> Güymemiş. Yamaya dikince benzin geri kaçtı.
Kıymedi ki.
Az olan benzin. Şimdi pat pat çalışmıyor. Sordum özellikle güydü mü dedim.
Ne yapacağız?
Güydü mü dedim. Şimdi bunu çalıştıracağız da bu çalışmaz da şimdi böyle değil mi? Yavaş yavaş şöyle. Döneceğiz eve, benzin almaya gideceğiz. Şimdi böyle çevireceğim bunu.
Eyvah.
Özellikle sordum benzin güydü mü dedim.
Ben kıyarken görmedim. Sadece motora kıydı.
Ama her şey tamam dedi bana. Sen de duydun.
Yavaş.
Hı, hepsi tamam dedi. Yapacak bir şey yok ya. Eve gidiyoruz şimdi benzin almaya.
Benzinsin çalışacak mı?
Böyleyken çalışıyor. Yamaya gelince benzin azalınca aşağı oluyor.
Ha.
Sen gel otur.
Sen dön. Ay, tekrar eve gidiyoruz. <laughs> Haydi yavaş. Bay bay.
Başka nerede ama? Bir şu var. Bunlar da ne sert ya. Hı. Arkadaşlar motor çalışmadı. Tamirde yaptırdık. Lakin götürdük. Bu sefer yine çalışmadı. Şurası yürümüş la bunu. Şuraya değmiş bak. Isınık çalışırken. Neyse. Şu bujisini sökeceğim. Bir de öyle bakacağız bakayım. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Ee, benzin geliyor baba. Bujiye.
Yoruldu mu?
Bak şey dedi bize.
Adam bunu bozdu mu yaptı da ya. Altı üstü şunu değiştiriyordu. Şu patlakmış. Şimdi hiç çalışmıyor.
Dur dur. Dur bakayım. Hadi sonra bakalım.
Çok.
Dur. Hadi. Öyle bir şey. Akşam yemeği yaparız ama. Dur.
Yok. Bırak.
Yok oraya gidiyoruz da şey ters çekiyor. Yukarı aşağıdan yukarı doğru. Hı hı. Olmuyor. O zaman geçenler bu tarafa al. <laughs> Gel. <laughs> Gel. Arkadaşlar Mert Hoca'nın koyunları. Gel.
<laughs>
Burada bir ses duydular, ta aşağıdan gidiyorlar.
Şuna bak ya.
O yanda da durmuyorlar. Azıcık o kutu içinde.
Ama çok güzel yapmış burayı Emel Hoca, baksana.
Yaptım keşke öteden doğru bölseydik bu.
Biz de böyle geçsek. Boru mu?
Öteden doğru bölseydik diyor.
Ha.
Eti yanı ta otlu.
Değil mi?
Bu yanı otu çabuk bitiverdi.
Ha baksana. Burada ot yok zaten değil mi?
Yok uşağım, hava yağmak gibi yok.
Ha.
Hocam çıkma işte üç dört araba çakılı zor aldık şuradan.
Buraya kepçe götürecek, traktör götürecek.
Kele gelmiş zaten. Bir tane bir şey kalmamış ya.
Ay adam, o zaman da aşağı oyulu olmaz.
Eyvah.
İkinci şey bu.
Şu alçakları doldursa şimdi elmez havaya varsa gene aynı olur.
Ya bu adam bunlar koyunlar buralara gider ya. Bu ne yapacak? Dolgu var burada.
Yok hocam o işe yaramaz. Gitmez buraya.
Gider oraya.
Giderse çıkar, başla başla yukarı gider çıkar.
Ha çıkar çıkar.
Uçurum bu.
Şöyle frene koşar o melekçik.
Hocam ne yapacağız? Bizim zaten traktör yolu burası oldu artık. Şurası.
Ha.
Aha öyle.
Buraya işimiz kalmadı. Buraya da demir gibi tıklayıverdi. Ne oymuş bak Seysel buraya ya.
Et doldurur şey.
Kepçeyle düzeltmez.
Toz olmuşlar toz.
Ne olacak?
Nerede kepçe mahvetti bunları ha.
Eli yırtarsın, dikkat et.
Onu bayağı işte ha.
Ama buraya bir çiftlik kurulacaktı.
Sıfır.
Kim biri böyle şey de koyun aldı, ben de aldım diyor Rıza Bey. E, iyi onlara çiftlik var koydu ya.
Kim diyor hocam?
Ağzına yok biri dedi.
Ha ne? Zaten hayır zaten oldu o.
Bir çiftlik.
Zaten bu
Ya olsaydı o
Çiftlik işte.
Lazlar gibi.
çoğalı bu.
Konuşan.
Böyle durmaz.
Kerem abi bu yayından iyi mi? Memnun musun?
Şu hayvan sevmez bu.
Niye?
Sevmez mi?
Kuzuya bak.
Şey oldu mu?
Te dışından doğru
Eyvah.
Demez mi? yirmi milyar otuz milyar para gider bu.
diken kız. Niye ki dedin? Ne var?
Burada rahat bir yirmi, yirmi kamyon çakıl var.
Biri, biriye, biriye dolgu lazım olsa verir misin bunu?
Onu alırsa zihin numarası var.
Telefon yok bende. Nereye gidiyor?
Ne?
Telefon nerede de? Değil mi Özlem evde galiba.
Ben de.
Biriye diyen dolgu lazım olsa verir misin?
Ben sende mi?
Şirket mi?